Doktor Mustafa Saygın, iyi günler, mutluluklar dilerim. Bugün diyaliz hastalarımızla ilgili değişik yaklaşımlarımızı anlatacağım. Biliyorsunuz diyalize giren hastalarımızın makineye bağlanması için mutlaka kollarında ya da bacakta damar oluşturulması, diyalize giriş çıkış yapacak damarların hazırlanması gerekiyor. Biz Saygın Klinik'te hastalarımızın öncelikle damar haritalamasını yapıyoruz. Yani kolda ya da bacakta atar damarların, toplar damarların enini, boyunu, çapını, kan akımını, kalibrasyonunu, duvar kalitesini, her şeylerini ölçüp netleştiriyoruz. Daha sonra hastalarımız diyalize girecekse ve uzun süre girecekse bu damarların uzun dönem açık kalacağı bir kere lokal anestezi ile ameliyat olup 10 yıl 20 yıl hastalarımızın rahat edeceği ameliyatlar yapıyoruz. Fistül ameliyatı temelde kolda, bilekte, kolun orta noktasında, dirsekte veya yapay damarlar kullanılarak atar damarların toplar damarlara birleştirilmesi, yani bir tür kısa devre oluşturulması ameliyatı. Burada atar damardan gelen kanın bir kısmını yüzeyel toplar damarlara veriyoruz. Vücutta atar damarlar derinden gider. Toplar damarlar deri altında yüzeyel gider. İşte biz bu derinden gelen atar damar kanının bir kısmını yüzeyel seyreden, hemen derinin altında seyreden toplar damarlara verdiğimizde toplar damarların içindeki kan akımı artıyor. Damarlar daha parmak gibi şiş şiş hale geliyor. Daha böyle belirgin hale geliyor. İçinden bir kova kan akıyorken 30-40 kova kan akıyor hale geliyor. Buradan da hastalarımız diyalizine giriyorlar. Eğer diyalize girecek olan hastalarımızın kollarında yeterli kalitede damar yoksa bu durumda değişik tedaviler yapıyoruz. Daha önce fistüle giren, diyalize giren fistül damarları olan hastalarımızda en önemli yaklaşımımız bu eski fistülü hayatta tutmak, yani gençleştirmek. Çoğu hastamızda koldaki damarlarda yüksek debili, yani içinden dakikada 700 mililitre kan akması gerekirken bazen 1700-2000 mililitre kan aktığı oluyor. Bu da kalp yetmezliği yapıyor ve fistüllü damarların anevrizma dediğimiz fazla genişleme, fazla balonlaşmasına sebep oluyor. Bazen de bu fistüllü damarlarımızın darlıkları oluyor. Darlıklar yüzünden akımları yetersiz oluyor. İşte biz böyle durumlarda darlık olan yerlere balon, anjiyoplasti yapıp ameliyatsız tekniklerle fistülün akımlarını arttırırken anevrizma olan yerlerde de fistül olan bölgeyi lokal anestezi altında anastomoz dediğimiz atar damar toplar damar bağlantı noktasını daraltıyoruz, küçültüyoruz. İçinden kan akımı 2000 gidiyorken, dakikada 2000 mililitre kan gidiyorken onu diyaliz için yeterli olan minimum seviyeye dakikada 600-700 mililitrelere düşürüyoruz ve aynı fistülü hastalarımız kullanmaya devam ediyorlar.
Önemli objektif ince noktası fistülün iptal edilmeyip fistülün yaşar halde, gençleştirilmiş halde kullanıma devam etmesi. Bunun dışında diyalize giren hastalarımızda özellikle kateterin, yani boyuna takılan boruların omuza veya jugüler ven dediğimiz boyun toplar damarına takılan plastik boruların kesinlikle bir gün bile durmaması gerekiyor. Bunu unutmamak lazım. Bazen hastalarımız o kateter takıldı, rahat rahat da diyalize giriyorum, ay ameliyat olmayayım ben böyle rahatım diyorlar. Hayır, kateter duramaz. O bir yabancı maddedir. İçeride damarın içinde durduğu sürece o damarın yıllar içinde, aylar içinde pıhtılanır, tıkanır. O yüzden yabancı cisim asla damarlarda istemiyoruz. Acilen hemen fistül ameliyatınızı yapıyoruz. Bazen hastalarımızda daha önce defalarca fistül yapıldıysa ya da uzun tedavi süreçleri yüzünden bu yüzeyel damarlar tıkandıysa o zaman yapay damar kullanarak da fistül açabiliyoruz. Özel diyalize girmek için yapılmış bazı diyaliz damarlarımızı hastalarımızda bir uyguluyoruz. Hastamız yine 3 yıl 5 yıl rahat edip diyalize o yapay damarlar aracılığıyla da girebiliyor. Diyaliz hastalarımızın hepsini Saygın Kliniğe kontrol için bekleriz. Keza diyalize girdiğiniz damarınızın düzenli olarak 3 ayda bir, 4 ayda bir renkli Doppler ultrasonla akımının ölçülmesi lazım. Damar çaplarının ölçülmesi lazım. İçinde pıhtı var mı ölçülmesi lazım. Besleyici, fistülü besleyici atar damarın çalışması iyi mi? Onun ölçülmesi lazım. Toplar damarın içinde daralmalar var mı? Özellikle o iğne giriş çıkış yerlerinde onların tespit edilip fistül pıhtılanmadan, fistül kapanmadan rejuvene edilmesi, yani tamir edilmesi lazım. Kalp damar cerrahınıza yakın durun. Mutlaka ara ara ultrason kontrollerinizi damar ultrasonundan anlayan, damar işiyle ilgili çalışan sadece doktorların takibinde olmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Saygın Klinik olarak tüm bu testlerimizi kliniğimizde de gelip yaptırtabilirsiniz. Mutlu, sağlıklı, nice diyaliz seansları dilerim. Bütün diyaliz hastalarımıza sevgiler.